Evet kardeşler, sakın bu videoyu geçmeyin. Sizlere görmüş olduğunuz Sabır Dağları'nın eteklerinden, Yemen'in Taiz şehrinden çok güzel bir bayram namazını inşallah paylaşmış olayım.
وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Subhanallah.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه.
بالروح بالدم نفديك يا أقصى. بالروح بالدم نفديك يا فلسطين.
Evet, Yemen halkı için şu anda bayram namaz vakti kardeşler.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.